Merhabalar, ben Onur Bay. Bugün Onedio'da sizden gelen soruları cevaplamaya çalışacağım. Çalışacağım. Yani deneyeceğim. Başlayalım mı? Fanlarınızın size taktığı lakaplardan sayar mısın? Teko diyorlar. Bana kendi ismimi değil de genelde Çetin falan diyorlar, Metin diyorlar. Onları söylüyorlar. Çok Hüsnü falan, Şevket falan da diyorlar. Karıştırıyorlar. Normal hayatınızda insanlar sizi görünce karakter ismiyle hitap ediyorlar mı? Nasıl tepki veriyorsunuz? Bir de teşekkürler. Sizinle büyümek güzeldi. Ben teşekkür ederim. Karakter ismiyle hitap ediyorlar tabii ki de. Kendi ismimle de hitap ediyorlar. Zaten aynı minvalde bir soru. Nasıl tepki veriyorum? Gayet olumlu karşılıyorum. Zaten şöyle bir durum artık on beş yıldır devam ettiği için çok benimsemiş durumdalar. Kendi kardeşleri gibi falan görüyorlar. O yüzden çok samimi oluyor. Çok güzel oluyor. Diziye başladıktan sonra tanınırlığın arttığında kendini nasıl hissettin? İlk ne zaman ben ünlü olmuşum dedin? Çok küçüktün sanki. Ben dokuz yaşında diziye başladım. Bir yıl sonra falan okulda zaten çok popülerdim. Ama bu popülerliği hiç kullanabilen bir insan olmadım. Ne zaman ünlü oldum? İlk benimle bir teyze fotoğraf çekmişti sokakta. O zaman dedim ben tanınıyorum ya falan dedim yani. Onur, sevgilin varsa kameraya göz kırp. Yok. Story ile gönderme yaptın mı? Tabii ki. Yaptıysan çaktırmadan anlatsana. Genelde şarkı göndermeleri oluyor. Yani çok sadece onun anlayabileceği şeyler oluyor. Çok yaptım bu arada. Yapıyorum da öyle. on beş yıl boyunca aynı karakteri canlandırmanın bir avantajı ya da dezavantajı var mıydı? Yeni işlerin şimdiden başarılar abi. Teşekkürler. Şöyle on beş yıl boyunca bir karakteri canlandırmanın en büyük avantajı artık sette çok yakın olduğumuz için, çok iyi tanıdığımız için birbirimizi çekimler çok rahat oluyor. iki dakikaya falan bir sahne çekiyoruz. Çünkü ben lafımdan sonra bana ne karşılık geleceğini biliyorum. O kadar böyle bir iç içeyiz. Avantajı bu. Dezavantajı bir oyuncu olarak ben çok farklı şeyler de yapmak istiyorum o süre boyunca. Belki ona bir erteleme olabilir, bir engel demeyeyim, erteleme olabilir. O şeylerimi erteledim. Biriyle karşılaşıp konuşmamak için yaptığın şeyler var mı? Varsa neler? Genelde ona hiç bakmam ve orada yokmuş gibi davranırım. Yani karşılaşsam beni göremez büyük ihtimal. Kafamı böyle eğer geçerim yanına. on üç on dört yılda bulunduğun ekipten ayrılan çok kişi oldu. Bu ayrılıklar içinde en çok üzen hangisiydi? Bu soruya Figen abla diyebilirim. Dizideki annem öldüğü zaman çok üzüldüm. Gerçek hayatta da çok sevdiğim bir insan kendisi. Çok bir bağımız olduğu için, çok uzun yıllardır çalıştığımız için onunla çok etkilendim. Figen Evren diyebilirim. Bu yazılı olmayan bir kuraldır dediğim bir şey var mı? Hmm, aklıma gelmedi ya. Pas. Instagram'da yakın arkadaşlar listen var mı? Bizden gizli ne atıyorsun? Listem var ama bugüne kadar hiçbir şey atmadım. Genelde çok story falan da paylaşmam ben zaten. Sporla ilgileniyor musun? Benim hayatımda büyük bir yer kaplıyor. Senin sporla ilişkin ne durumda? Sporla ilgileniyorum. Bu pandemi durumunda ilgilenemedim çok. Ara vermek durumunda kaldım. Her yıl belli bir işte beş altı ay ilgileniyorum. Ondan sonra yaza doğru bırakıyorum. Sette mikrofon açıkken başına gelen bir şey oldu mu? Bu soru bence bizim için sorulmaması gereken bir soru. Çünkü bu belki <laughs> hileli bir soru da olabilir. Biz mikrofonla sesli çekmiyoruz. Biz dublaj yapıyoruz çektikten sonra. O yüzden böyle bir şey başıma gelmedi. Dizide Tekin karakterine hayat vermeseydin hangi karaktere hayat vermek isterdin? Aynı dizide mi?
Abi ben Tekin'i çok seviyorum ya. Ben Tekin benim Tekin benim bir parçam. Çok eğlenceli bir karakter zaten. Kesinlikle Tekin yani. Belki Metin olabilirdi ama Tekin kesinlikle. Ben çocukluğumu orada yaşadım ben. En çok hangi sosyal medya uygulamasını kullanıyorsun? Instagram. Onun dışında Twitter var ama benim ismim bile değil. Öyle sadece haberlere falan bakıyorum. İnternette başına gelen en tuhaf veya komik bir hikaye anlatır mısın? Yok ya. Başıma gelen öyle internette bir düşüneyim. Yok, aklıma gelmedi. Kişilik özelliklerinden seni en çok belaya sokan özelliğin ne? Çapkın olmak diyebilir miyiz? <laughs> Ya niye böyle? Niye, niye, niye? Yani böyle bir şey olamaz. Çapkın falan değilim arkadaşlar. Yani o dışarıdan öyle gözüküyor olabilir. Belki havalı gözüküyor olabilir ama beni tanıdıktan sonra hiç öyle olmadığımı görürsün eminim. Çünkü çok sakin bir hayatım ve çok aslında sosyal biriyim ama o alanım çok dardır. Benim hayatımda belli sayıda insanlar vardır. Onun dışına çok çıkmam. Kendimi rahat hissetmem. O yüzden çapkın değilim. Kişilik özelliklerinden seni en çok belaya sokan ise ya çok çabuk bazı şeylerden etkileniyorum. Çok çabuk düşüyorum ama e, iyi bir şey olduğu zaman da çok çabuk yükselemiyorum. Yani bu huyumdan nefret ediyorum. Hiç tanımadığın ama fiziksel olarak hoşuna giden birini Instagram'da ekler misin? Eklerim ama bir şey beklediğim için eklemem. Hani hoşuma gittiği için belki eklerim. Aa, ne kadar güzel bir kız falan derim. Eklerim yani. Ya da ne kadar güzel bir çocuk. Belki paylaştığı şeyleri severim. Ee, giyim tarzını beğenirim. Eklerim tabii ki de. Onur, hayalindeki kişiyi bize anlatır mısın? Dürüst olması. En önemli özelliği benim için dürüst olması, benimle her şeyi paylaşabilmesi, yani birlikte bir hayat idare edebilmemiz benim için bu. Yani hayalimdeki kişi. Bir insan, kadın veya erkek fark etmez bu arada. Bir arkadaşım da olabilir, bir ilişki de olabilir bu. Bence beni tamamlaması, beni anlaması. Buna çok ihtiyaç duyduğum için bu arada söylüyorum. Küçüklüğünden beri oyuncak o- oyuncak olmak nasıl bir şey? <laughs> Küçükken bunun farkında mıydın? Hiç oyuncak olduğumun farkına varmamışım. Şu an fark ettim. Çok teşekkür ederim. Şöyle başladı. Ben bu sektöre girdiğim zaman oyunculuk hakkında çok bir fikrim yoktu. Çok heyecanlıydım. Televizyona çıkacağım için aslında bu heyecanım. Ondan sonra oyunculuk hakkında bir bilgim, bir heyecanım oldu. Ama çok farkında değilim başlarda. Kendine rol model olarak benimsediğim bir oyuncu var mı? Çok beğendiğim oyuncular var. Al Pacino mesela. Olabilir yani. Bir sürü oyuncu var bunun gibi. Günlük hayatında hiç "Aa, Tekin gibi davrandım" dediğim bir an oldu mu? Tekin'le ben çok ayrı karakterleriz aslında. Çünkü Tekin çok sosyal, çok çapkın. Hiç yani çok çapkın. Ee, çok hareketli. Ben çok sakin bir insanım günlük hayatımda. O yüzden hiç Tekin'le tabii ki de kendimden çok beslendiğim anlar oldu. Ama birebir böyle benzediğimiz e, çok söylenemez. Onur ilişkide nasıl biri? Biraz taktik almalı mıyım? <laughs> Ben ilişkide sahiplenen biriyim. Kıskançlık anlamında değil ama sahiplenen biriyim. Kıskancımdır da bu arada. Hayatıma birisini almam kolay değil. Aldıktan sonra çıkarmam kolay olmadığı için bütün planlarımı, bütün hayallerimin içine onu katarım. Ve sakin biriyim. Evet. <laughs> Bitirdim. <laughs> Valla benden taktik alamazsın. Ben yani çok çok başarılı değilim bu konuda. Telefonundaki son çektiğim fotoğraf.
Bakayım. <laughs> Ay şey, buraya geldiğimde otoparkı çektim tabii. Ben çok karıştırıyorum çünkü ama bakayım. Evet. Ondan öncekini gösterebilir miyim lütfen? Bu benim motivasyon.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Bir karakteri hazırlanırken genelde bu videoyu izlerim. Ondan sonra <laughs> motive olurum. Ondan sonra İlkokul nerede okudu ve o zamanlar arkadaşların devam ediyor mu? İlkokul arkadaşıyım bu arada. Serhat Kırımlı. Ahmet Ser- İlkokul arkadaşımı buldum şu anda. Ahmet Serhat Kırımlı. O zamanlar arkadaşlıklarım devam etmiyor. Çünkü ilkokuldan sonra başka bir yere taşındım. O zaman da çok Instagram'da aktif olmadığım için iletişimimiz koptu. Ama bu saatten sonra Ahmet <laughs> konuşuruz. Yaz bana. Setlenince başına gelen en garip olay. Uf. En garip olay. Bir tane sahne çektik biz. Otobüs durağında abimle otobüsü beklerken önümüzdeki bir kadının çantasını çalıyorlardı. Sonra koşmaya başladılar. Sahne kayıt dendi. Biz çekiyoruz bu sahneyi. Etraftaki hiç kimsenin haberi yok ve çok kalabalık bir yerdeyiz. Çocuğu darp ettiler gerçekten kapkaççı zannedip. Ondan sonra çok garip ve aslında korkutucu bir olaydı. Ondan sonra herkes setteki dur abi dur falan, kayıttayız falan. Öyle garip bir an. Setlerde çalışmaya başladığında yaşın oldukça küçüktü. Bu durum senin hayatını ne ölçüde etkiledi? Valla çok etkilemedi açıkçası ya. Yani okulumu da etkilemedi. Yaşam tarzımı da çok etkilemedi. Ben haftanın iki üç günü falan sete gidiyordum. Tabii ki de okulumu etkilediği zamanlar oldu. Sınavlara falan geç kalıyordum bazen. Ama yaşam biçimi olarak çok etkilemedi hayatımı. Onur, yeni bir dizide görmek istiyoruz seni. Nasıl bir karakter olsun istersin? Hı. Yani şu an çok heyecanlıyım yeni bir şeyler yapacağım için. Birçok karakteri oynamak istiyorum. Hastalıklı karakterleri seviyorum. Yani fiziki ya da e, ruhsal e, olabilir. Problemli karakterleri seviyorum. Onu çok oynamak isterim mesela. Ama onun dışında da komedi de oynamak isterim. Birçok şeyi oynamak istiyorum bir oyuncu olarak. Bugün Onedio'da sorularınızı yanıtlamaya çalıştım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Bay bay.